Kızılcık Şerbeti'nde Cemal'in psikopat birisi olduğunu dikkatli izleyiciler, daha diziye ilk katıldığı bölümlerde masadaki eşyaları simetrik olarak düzeltmesinden anlamışlardı. Ömer ile Kıvılcım'ın boşanmalarının üzerine Cemal artık hızla Kıvılcım'a yakınlaşacak ve hatta Kıvılcım Cemal'i ailesiyle tanıştıracak. Cemal ile Kıvılcım ilk tanıştıklarında eski karısının evlendikten bir yıl sonra öldüğünden bahsetmişti ve bizce ilerleyen bölümlerde eski karısından Cemal'in sorumlu olduğunu öğreneceğiz. Cemal takıntılı bir psikopat olduğundan dolayı Kıvılcım'a da aynılarını yapacak. Dizisinin ilerleyen bölümlerinde şu iki seçenekten birisi olacak. Ya Cemal ile Kıvılcım sevgili olacaklar ve ardından Cemal gerçek yüzünü gösterip Kıvılcım'a zarar vermeye başlayacak. Ya da Cemal aşkını ilan edecek, fakat Kıvılcım Ömer'i unutamadığından dolayı bunu reddedecek ve Cemal bu sefer de kötü yüzünü gösterip Kıvılcım'a zarar verecek. Yani bizce Kıvılcım her türlü pişman olacak ve zarar görecek, bu süreç sonunda da Ömer'le tekrardan barışacaklar diye tahmin ediyoruz. Eğer fikirlerimiz mantıklı geldiyse mutlaka videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca sizin bu konuyla ilgili tahminlerinizi de yorumlarda görmek istiyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.